Bu, kendisinde şüphe olmayan kitaptır. Allah'a karşı gelmekten sakınanlar için yol göstericidir. Kur'an, müminler için göze nur, gönle şifadır.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kur'an'ın her sayfası bir boy aynası mesabesindedir. Kur'an-ı Kerim anlaşılmak içindir. Kur'an-ı Kerim yaşanmak içindir. Kur'an-ı Kerim mesajlarıyla hayata taşınmak içindir.
Gönlümüze şifa veren ayetlerin manevi ikliminde soluklanacağımız, kimi zamanda peygamber kıssalarıyla huzur bulacağımız Profesör Doktor Ali Akpınar'ın sunumuyla Kur'an Sohbetleri Diyanet TV'de.